Merhaba, bugün 28 Şubat Nadir Hastalıklar Günü. Geçmişte nadir hastalıklara yetim hastalığı adı veriliyormuş. Bunun sebebi nadir rastlanan bu hastalıkların tanı, tetkik ve tedavisinin sınırlı sayıda olmasıymış. Bu öyle ki sağlık profesyonellerinin sayısının az olması ve ilaç endüstrisindeki kar oranının düşüklüğünden dolayı Ar-Ge çalışmalarına önem verilmemektedir.
Bu hastalıklarda kullanılan ilaçlar yetim ilaçları olarak adlandırılmaktadır. Sağlık profesyonelleri ve hastaların çabalarıyla kurulan dernekler farkındalığı arttırmıştır. Günümüzde uluslararası düzeyde faaliyet gösteren birçok dernek vardır ve bu derneklerde hastalıkların tanı, tetkik ve tedavisinde hız kazandırmasını sağlamıştır.
Nadir hastalıklar dünya genelinde nüfusun %7'sini etkilemekte ve 400 milyona yakın hasta olduğu düşünülmektedir. Nadir hastalıklar 8.000 tanedir. Bunların bulunmayan çeşitleri de vardır. %80'i genetik kökenlidir ve bunların %50'si çocukları etkilemektedir.
Batı toplumlarında nadir hastalıklar olarak tanımlanan kalıtsal hastalıklar Türk toplumlarında daha sık görülmektedir. Buna bir örnek verecek olursak fenilketonuri bir rahatsızlık, metabolik bir kalıtsal rahatsızlıktır. Ve bu da ülkemizde çok sık yapılan akraba evliliklerinden dolayı ülkemizde yaygın olarak görülmektedir.
Nadir hastalıklar sadece bireyi değil, bireyin annesini, babasını, kardeşlerini, yani yaşadığı çevreyi ve bununla beraberinde yaşadığı toplumu etkiler. Nadir hastalığa sahip bir birey yaşamını şu şekilde anlatmaktadır. Hastalığın adını bile söyleyemezken onunla yaşamayı, onu kabullenmeyi, umutsuzluğa rağmen umutla yaşamayı öğreten ağır bir deneyim olduğunu söylemektedir.
Nadir Hastalıklar Günü'nde farkındalık yaratmak istiyoruz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.